Öncelikle selamünaleyküm. Ve aleykümselam. Bugün günlerden 2 Ocak 2022 Cumartesi. Artık anlatacağım pek bir şey kalmadı. Söylemek istediğim pek bir şey kalmadı. Bu 5-6 aydır çektiğim videoları ufaktan toparlayıp bir veda konuşması yapmak istiyorum. İlerleyen günlerde çocuklarım için bırakacağım videolardan bayağı bir bıraktığımı düşünüyorum. Elbette ki bu bir son olmayacak. Yaklaşık bir 5-6 ay sonra tekrardan geri dönüyor olacağım. Ara vereceğim 5-6 ay süre içerisinde aklımda olan sadece iki plan var. Bu iki planı gerçekleştirmek için biraz daha kendime vakit ayırmam gerekiyor. Bu vakti ayırırken de bazı şeylerden fedakarlık yapmam gerekiyor. Şimdi Ocak ayında olduğumuzu düşünürsek eğer Temmuz'un sonu Ağustos'un başına doğru tekrardan geri dönmüş olacağım. Bu süre zarfında kanalımda olan videoları izlemeye devam edebilirsiniz. İlerleyen günlerde tabii ki bu videoları çocuklarımı da izletiyor olacağım. Bu 6 aylık süre zarfında aklımda olan sadece iki şey var. O iki şeyi gerçekleştirmek için bu 6 ayı sadece kendime ayıracağım. Bu 6 ayı kendime ayırdıktan sonra en kötü doğum günüm olan 5 Temmuz'da tekrardan geri dönmüş olurum. Tekrardan bu videoları çekmeye devam ediyor olurum. Eğer tabii ki o güne kadar başıma bir şey gelmezse eğer ben aklımda olanları yapmaya tekrardan devam ediyor olacağım. Daha şu anda ben 23 yaşındayım. Şu anda aklımda olanları yapmayacaksam eğer ilerleyen günlerde büyük ihtimalle bu aklımda olanları yapamayacağım gibi duruyor. Yani bu aralar ne yaptıysam yaptım. Bir daha ilerleyen günlerde yapamayacağım gibi. Size de tavsiyem aklınızda olanları yapmaya devam edin. Yüreğinizde hissettiklerinizi yapın. En azından şu anda aklımda olan iki şeyin bir tanesini bile tutturursam benim için gayet iyi olacak. Şayet ikisini de tutturursam eğer bir tanesi direkt beni alakadar ediyor. İkincisi ise ilerleyen günlerde eşime veya çocuğuma devam ettirmesi için bırakabileceğim bir şey. Lafı fazla uzatmadan şunu söyleyeyim. Başıma bir şey gelmezse eğer ve bu aklımda olan iki şeyi başarabilirsem doğum günüm olan 5 Temmuz'da görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.